Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikiye devam ediyoruz. Yeni kollarımız geldi. Retarder, sinyal ve silecek kollarımız geldi. Ayrıca de biliyorsunuz benim bir buton box'ım vardı. Onu da hala kullanıyorum. Ee, hatta şöyle bir şey düşünmüştüm. Hani buton box'ım çok önceden iki üç ay önce gelmişti. Ee, tanıtımını yapsam mı diye düşündüm ama kollarının gelmesini bekleyeyim dedim. Ee, madem geldi dedim bir tanıtım yapalım istedim. Ee, kardeşim, kankam Efe'ye çok selamlarımı gönderiyorum. Efe Aydın'a. Ee, kendisi benim çok yakın bir arkadaşımdır. Bu ürünleri yapıyor ve e, sağ olsun bize de gönderdi. Ee, şöyle bir telefonla bir çekim yapalım sizler için arkadaşlar. Şöyle telefonumuzu elimize alalım. Biraz da heyecanlıyım, kusura bakmayın. Burada kaydımız aynen çalışıyor. <clears throat> Evet, hemen şöyle bir telefonumuzu açtık. Şu mikrofonu biraz şöyle yapalım. Zaten sesim bir şekilde iyi geliyordur. Heh. Evet, buton box, retarderimiz, sinyal kolumuz ve silecek kolumuz bu şekilde arkadaşlar. Buton box'tan başlayalım. Ee, şöyle aynen. Mikrofonu bir anda ayarlamaya çalışıyorum da. Buton box'ımız bu şekilde arkadaşlar. Ee, sekiz tane butonumuz, iki tane e, yaylı butonumuz, iki toggle'ımız, kontak anahtarı, marşlı bir şekilde kontak, kontak anahtarı ve e, mangallı bir butonumuz mevcut arkadaşlar. Ayrıca dörtlü flaşörümüz de var. E, fonksiyonel olarak gerçekten çok başarılı. Özellikle şu kenardaki metal parçayı da çok beğendim açık konuşmak gerekirse. Yani çok kaliteli bir buton box'a sahip olmuş olduk. Akamalarım da şu şekilde. Şunu el freni olarak atarım arkadaşlar. Zaten sesini duyuyorsunuz. Ee, kontağımızı şöyle gösterelim. bir, iki ve bu şekilde aracımız çalıştı arkadaşlar. Böyle de stop ediyorsunuz. Bu arada iki tane kontak var ama bu iki kontakta yani en son kademeye getirdiğinizde bu aslında orijinalde arkadaşlar direksiyonu kilitliyor. Yani onu bile yapmış. Gerçi direksiyon kapı kilitlemiyor yani bu şey olarak ama hani bu e, efekti de vermiş olduk diyelim. Onu da söyleyelim. Burada e, kusura bakmayın bu arada hıçkırığım da var hafif. E, şu iki butonumuz şu e, ön körü, aracın ön körünü indiriyor.
Bu da ön arka körüğünü indiriyor. Ön körüğü kaldırma, arka körüğü kaldırma, yani indirme kaldırma, indirme kaldırma, bu şekilde. <laughs> Biraz tuhaf konuş, konuştum ama çaktırmayın. <laughs> Bu da körükleri sıfırlıyor arkadaşlar. Bunu akamış, akama yaptım. Şimdi burada göklü flaşörümüz var ama ben bu göklü flaşörü e, yani göklü olarak olarak atamadım. Ben bunu e, kabin aydınlatması ve çakar lambayı aktif etme kapatma olarak kullanıyorum. Çünkü ben Thrustmaster'da göklüyü bunu kullanıyorum arkadaşlar. Hani eski direksiyonlarımda işte e, G yirmi dokuz ve Grind for G'de kullanmıştım. Yani D F G T'den G yirmi dokuza geçmiştim. Şimdi gördüğünüz gibi Thrustmaster kullanıyoruz. Hep göklüyü bu üçgen atamışımdır. O yüzden alışkanlık nedeniyle ben bunu kabin aydınlatması ve çakar lambaları aktif edip kapatma olarak ak-, akama yaptım. Buradaki e, butonumuzu e, aşağı indirdiğimizde yaylı butonumuz bu. Aşağı bastığımda sol camı açıyor. Yukarı bastığımda sol camı kapatıyor. Bu sağ camı açıyor. Sağ camı kapatıyor. Bu şekilde akama yaptım. Eğer otobüs modu kullanırsanız kapı açma, kapı kapama modu olarak olur. Bilginiz olsun. Zaten o şekilde atamalar yapılıyor zaten. Bu arada, bu arada duvardaki şeyler için kusura bakmayın. Evim gerçekten çok eski bir evde oturuyorum ben. Ne yazık ki yapabileceğim bir şey yok. Bu diferansiyel kilidini aktif ediyor. Bu aracın dashboard'daki yol bilgisayarını değiştiriyor. Bu da araç içi navigasyonu açıp kapatıyor arkadaşlar. Buradaki tuşumuz dorse dingilini kaldırıp indiriyor. Buradaki tuşumuz tırın e, dingilini kaldırıyor. Ama tırda şu anda çift dingilimiz yok. Tek, tek dingil olduğu için e, çalışmıyor. Hani aracı çift dingil yapmanız lazım. Yani arkadaki lastiği görüyorsunuz. Yani üç, üç, iki dingil olması lazım çift dingille. Tek dingili kullanmıyorum çünkü şu an onu çalı-, yani hatta yapıyorum şu anda çalışmıyor. Ancak çift dingili yaptığım zaman çalışır. Bunda da aynı şekilde dorse, e, şey özür dilerim, e, dorse, e, dingili kaldırma indirimi var. Ama yüküm ağır olduğu için şu an uyarı sesini de duydunuz. Gerçi o direksiyon kameram olduğu için göremiyor ama o özelliği kullanamazsınız. Dorse çünkü ağır diyor. Yapacak bir şey yok. <laughs> Burada da e, retarder kolumuz var. Bu box işimiz bitti bu arada. Zaten akamalarını gösterdim. Bakın. beş kademeli retarder sistemimiz var. bir, iki, üç, dört, beş. Ayrıca de çift taraflı bankla arkalı ön, önlü arkalı diyelim daha doğrusu. Önlü arkalı bankla direkt gördüğünüz gibi sabitliyorsunuz. Yani bayağı yapışıyor gördüğünüz üzere. Rengini kırmızı yaptırdım. Ee, bu arada istediğiniz renkte yaptırabiliyorsunuz. Efe'ye hani söyleyip işte abi hani bu şekilde renk olsun, işte siyah, işte kırmızı, sarı. Yani istediğiniz ne renk varsa ona göre yapıyor zaten. Ben bilerek kırmızı yaptırdım. Hem kırmızı rengi seviyorum. Galatasaraylıyım bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani Galatasaraylı olduğumu her-, herkes biliyor.
Ee, ve, e, direksiyon kamerasındaki detayın görünmesi için, yani detayı en azından retarder detayını gör-, görmeniz açısından o yüzden kırmızı olarak yaptım. Yani çünkü biliyorsunuz bej siyah, direksiyon siyah. Hani burada siyah olsaydı hani biraz hani o görüntüyü kapatır diye düşünüyordum. O yüzden onu kırmızı olarak istedim. Bu şekilde yaptım. Ee, sinyal koluna geçelim. Sinyal kolumuz da bu şekilde. Sağ sinyal, sol sinyal, selektörümüz var. Gördüğünüz üzere selektörümüz de mevcut. Kornamız var. Duyurunuz. Bunu havalı korna yaptım. Ee, şey yapmadım yani normal korna yapmadım, havalı korna yaptım. Bu şekilde dört fonksiyonumuz var. Altı beş, bir, iki fonksiyon, üç, pardon, e, dört fonksiyon, özür dilerim beş demişim. bir, iki, üç, dört. Silecek kolumuz da burada. Yalnız yer olmadığı için, fazla aşağıda yer olmadığı için biraz silecek kolu tuhaf yerde duruyor açıkçası ama yapacak bir şey yok. Bu şekilde monte edebildim. Ee, üç kademeli silecek kolumuz var. Birinci kademe normal açıyorsunuz, otomatik bir şekilde biraz bekliyor, sonra kendiliğinden açıp kapatıyor. ikiye getirdim. Sürekli açıp kapatıyor. üçe getirdim. Hızlı bir şekilde, e, açıp kapatıyor arkadaşlar. Evet, ekipmanlarım bu şekilde gördüğünüz üzere. Bu arada G yirmi dokuz vitesini çok soranlar var. Bunu U S B çevirdik. Tekrar tekrar söylüyorum. onuncu kez söyledim. Yani artık videoları izlersiniz. Bunu da, e, şu an aşağıda görünüyor mu bilmiyorum ama kasanın ol-, olduğu bölgede bir parça var. Arduino parçası. Onu U S B'ye çevirdik. Erol abime de buradan selamlar olsun. Evet. Setup'ımız bu şekilde arkadaşlar. E, sizler de almak istiyorsanız Efe kardeşimin, kankacığıma tekrar selam olsun. Efe'nin Instagram sayfasını bırakacağım. Açıklama kısmında sizler de almak isterseniz alabilirsiniz. Ayrıca de Erol abinin Simupek'e de selam olsun. Erol abinin de, e, Instagram sayfasını, sayfasını bırakacağım. Eğer ki G yirmi yedi veya G yirmi dokuz vitesiniz varsa bunu U S B çevirme, çevirme aparatında Erol abiden alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ee, yavaştan artık yola çıkalım. Kuş atamalarını falan göstermeme gerek yok. Zaten onları biliyorsunuz arkadaşlar. Yalnızca şunu söyleyebilirim. Bu kollar, e, Arduino ile çalışmıyor. Onu söyleyeyim. Yani tamam, yine bir bağlantı noktası var. İşte bir tane kart var bunun içinde. O karttan direkt U S B'ye çıkıyor. Pa-, yani çıkış noktası U S B. U S B'ye bağlıyorsunuz ama, e, Arduino olarak gözükmüyor. Bunu klavye olarak gö-, göstermiş. Yani SimHub programını indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, yani ben örnek veriyorum. O SimHub programını indirdim, kurdum. SimHub'tan atamayı yaptım. Mesela diyelim retarder'ı çektim. Ben ona diyelim X tuşuna atadım. X tuşuna atadığım için X tuş olarak oldu. İşte sinyalde mesela işte örnek veriyorum. Sağ sinyali verdim.
Oradan klavye atamasını seçiyorum. Diyelim ki Y tuşu mesela, örnek veriyorum. Yani klavye gibi görüyor arkadaşlar. Klavye tuş ataması gibi görüyor. Bence öyle olması daha mantıklı oldu. En azından çok fazla hani ee, Arduino olarak hani kontrolcü, ikinci kontrolcü olarak göstermemesi daha iyi oldu. Bence öyle daha mantıklı olduğunu söyleyebilirim. Hadi bakalım. Şimdi bu arada bir sıkıntımız yok değil mi? Direksiyon kameramız her şey çalışıyor. Tamam. Birinci kadememiz. İkinci kademe kontağı açtık. Araba çalıştırdık. Bakın. Ön körü indirdi. Arka körü indirdi. Körükleri kaldırıyorum arkadaşlar. Arka körüğü kaldırdım. Aracın ön tarafı basık oldu. Arkası havaya kalktı. Şimdi yerinde bastım. Şu anda araç bayağı yüksekte gördüğünüz gibi. Resetleme tuşuna bastım. Normal ayarına döndü. Ondan sonracığıma bakın kabin aydınlatması tuşu. Şu an gördüğünüz gibi. Cam açmamız. Sol cam açma kapama. Sağ cam açma, sağ cam kapama. Otobüs kullanırsanız kapı açarsınız. Şöyle retarderı gösterelim. iki, üç, dört, beş. Şöyle sinyal kolunu gösterelim. Sağ sinyal, sol sinyal, selektör, kornamız, sileceğimiz. Bak birinci kademe. Bekletiyor, tekrar açıyor. İkinci kademe normal ayarında ve üçüncü kadememiz bu şekilde. Hadi bakalım. Yolumuza çıkalım. Otomatik kullanıyorum bu arada, bilginiz olsun. Bugün otomatik süreceğim. Aa, ulan İngiltere'ye mi gelmişiz biz? Ya rastgele bir yere seçin dedim lan, İngiltere'ye ışınlakladı bizi, dur. <laughs> Ya abi, rastgele bir yere girdim. Ya şimdi benim bir yük var ama çok kısa. Hani böyle biraz yol uzun olsun istedim de. Hani istediğimiz yerde bitirelim diye. Böyle hani şeyle başlayacaktım ben. Ee, şu yaştan başlamak istedim. Hani bu yaş yazınca kabul etmiyor. Lası yazmanız lazım. İkinci adı. Hani yazılı şekli yazmanız lazım. Ya yazdım, beni şey attı lan, Glasgow attı. Neyse dur şöyle bir. Şimdi hızlı yolculuk yapamıyorsunuz yük olduğu için. Yükünüz olduğu için. Şey yazalım. Ee, nereye gidelim? Şey Viyana'ya gidelim. Go to Vienna yazalım. Heh. Oradan başlayalım lan. <laughs> İşe bak ya. Vay arkadaş. Gel şimdi böyle bir... <laughs> Dur. Nereden başlayalım? Şöyle koy. Heh, şöyle kullanalım ya. Heh. Şöyle devam edelim. Kusura bakmayın bu arada. Hadi devam edelim yola. Lan. Heh. Lan şansa bak ya. Sen gel şeyden başla. Ha bu arada şey gösterdim unuttum ama bir daha göstereyim eğer unuttuysam kusura bakmayın. Hatırlamıyorum çünkü. Bakın araç için navigasyon. Gördüğünüz gibi açıp kapatabiliyorum. Buradan da yol bilgisayarını değiştirebiliyorum arkadaşlar. Ya bayağı güzel ya. Hani şimdi şöyle arkadaşlar. Bu ürünleri hani inşallah sizlere nasip olur. Allah size nasip etsin. Hele T üç yüz R S G T olsun, ne bileyim G yirmi dokuz olsun, yani fark etmez. Hani en azından sevdiğiniz bir şey varsa Allah size nasip etsin abi. Cenab-ı Hak nasip etsin abi. Onu net söyleyeyim. Ee, çok şükür ki de hani ben daha önceden de kullanıyordum biliyorsunuz. Sinyal retarder kullanıyordum ama şu an kullandıklarım daha üst seviye model. Daha üst model. Çünkü ee, sinyal tamamen sinyalin içi metal. Tamamen metal. Silecek ve retarder kolu yarı metal yarı dişli arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, öncekiler birazcık plastikti. O yüzden bu tamamen metal olarak. Hani hem metal hem dişli. Sert dişli ve yarı metal. Şeyden bahsediyorum. Silecek ve retarder kolundan kastediyorum. Ee, daha üst segmene geçtik. Yani biliyorsunuz üst segmentlere geçmek her zaman önemlidir. Ha bu arada bak onu da göstermeyi unuttum ama bir saniye. Hatta göstermeyeyim. Zaten siz e, şey bulursunuz. Arkadaşlar ayarlar bölümüne, oynanış bölümüne gelin. Oynanış bölümünde sinyalin kendiliğinden akması diye bir şey var. O tiki kaldırın. Onu mutlaka kaldırın. Benim daha önce kullandığım da öyleydi. E, çünkü örnek veriyorum. Ben sağ sinyali verdim. Direksiyonu çevirdim. Ortaladığımda, yani direksiyonu ortaladığımda oyundaki sinyal kapanır ama buradaki kapanmıyor. Çünkü hani direksiyona bağlı bir şey değil bu çünkü. Ee, yani manuel siz kendiniz yapacaksınız. Haberiniz olsun. Bir dakika çekelim mi? Efsane ya. Bak silecek. Birinci kademe, iki, üç. Bu şekilde sizler de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ha çok sağ ol, sağ ol, sağ ol. Abi şu düşsün, dur al, alırım ben alırım. Alamıyorum. Heh, aldım. Annem sağ olsun elma getirdi bana da. Hem, hem yiyelim hem konuşalım gençler. <laughs> Elmayı çok seviyorum ben ya. Elma ve muzu çok severim arkadaşlar. Armut da çok güzeldir. Birçok meyveyi yerim ben. Sağlığınız için meyve her zaman şart gençler.
Çok videoyu uzatmayacağım arkadaşlar çünkü hani ee, niye diyeceksiniz? Hani sadece bir tanıtım videosu bu. Şöyle ufak bir beş on dakikalık bir sefer akacağım. Müsait bir yerde videoyu bitireceğim arkadaşlar. Kankacığıma tekrardan selamlarımı göndereyim. Benim Efe benim en yakın arkadaşım bu arada. Hatta ürünleri bugün aldım, hatta buluştuk onunla beraber. Ürünü, ürünleri sağ olsun getirdi bana. Bir şeyler yedik içtik. Gayet keyifli oldu. Keşke fotoğraf çekilseydik, unuttum bak ya. Gerçi ben ilk buluşmamıza fotoğraf çekilmiştik onunla. Instagram'dan beni takip edenler bilir. Story yapmıştım ama neyse, en azından eski fotoğrafını, eski fotoğrafımızı şey yaparım. Ee, adını siz söyleyin, normal ee, Reels bölümüne atarım abi. Ha bu arada Efe bana sağ olsun bir hediye verdi bana. Kolları verirken. Çok net görünüyor mu bilmiyorum ama Scania'nın logosu var burada gördüğünüz üzere. Ee, onu kullanıyorum. Yani onu, onu verdi daha doğrusu bana. Çok teşekkür ediyorum tekrardan. Bunu anahtarlık için kullanabilirsin dedi. Ya muhtemelen belki bu konbaktaki konka konka anahtarını kullanabilirim. Şuraya bak, hem, hem elma yiyorum hem de araba sürüyorum ya. Evet, selektörümüz. Gerçi bu gece görünür ama zaten selektör olduğunu görüyorsunuz. Kornamız. Ben bunu havalı korna olarak yaptım arkadaşlar. Normalde bu normal korna ala direksiyon üzerinde. Ben şeyde burada havalı korna kullanmayı daha çok seviyorum. O yüzden böyle olsun istedim. Önceki kullandıklarımı da bu şekildeydi ve aynı akamaları yapmıştım yine. Yalnız bu araba yakıyor. Dorsemiz kaç? Kaç ton? on sekiz ton süt tozu taşıyormuşuz. Ya aldığım yer kısaydı gençler. Dedim ki hani bir uzak mesafeye gideyim, hani şey olsun. Ulan ışınlanma yaptım meğerse şeyden başladık ya. İngiltere'den başladık. <laughs> Neredesin? Ha, orada mı? Gel al gel. Gel bir şey olmaz, gel gel. Görün videoda görün, bir şey olmaz. <laughs> Sıkıntı yok gençler, ben öyle kesinti falan da yapmıyorum videolarda. Normal hepimiz burada beraberiz. Yani öyle bir sırf bir şey için hani video kesintisi yapmıyorum bu arada. Beğenen beğenir, beğenmeyen kendi gibi beğenir. Bir kusura bakmasın. Benim kanalımda bu var. Bakın çok kez canlı yayınlar yaptım. Sizler de biliyorsunuz. Öyle çok fazla kesinti de yapmadım. Bir şey kesilsin dursun. Hani bir şey olduğu anda hani şey olur. Ha, mesela Turismo videosunda bir kesinti yapmak zorunda kaldım. Çünkü kapı zili çaldı. Evde kimse yok. Tektim evde. Mecburdum. Yani mesela şimdi annem geldi buradan bir şey aldı. Niye video kesin ki? Sırf bunun için yani. Ya bayağı hızlı gidiyorum ha. Biraz yavaşlamam lazım. Ya bir de şey arkadaşlar, hissiyatları da çok güzel bu arada ya. Hani yani kullanırken işte silecek kolu olsun. İşte retarder kolu olsun. Hani ne çok sert ne de çok yumuşak. Tam ortasında abi. Yani o da gayet güzel. Hani çünkü sert olduğunda şey olur, yumuşak olduğunda şey olur. Hani mesela sert olduğunu düşün. Yani zorlarsın hani. Ama yumuşak olduğunda mesela parmağınla, yani öyle olmaması için bak bir, iki, üç, dört, beş. Ha bu arada böyle ne çok sert çekin ne de çok yumuşak itin. E şey, ne çok sert çekin ne de çok sert şey kaldırın. Onu yapmayın abi. Çünkü o zaman e, kademe atlaması yapar. Onu da söyleyeyim. Yani mesela gelin yavaş yavaş indirin. Mesela hani bizim şoförlerimize genelde vardır. Hatta bunlar R'lerini çok yaparız. Aslında yapanlar var daha, daha doğrusu söyleyeyim. Yavaş yavaş indirirler. Abi pat diye böyle kaldırırlar. Abi onu yapmayın. Yani öyle olursa kademe atlaması olur. O zaman ne yaparsın? Tekrar indirirsin sonuna kadar. Tekrar kaldığında düzeliyor zaten. Öyle o sıkıntı değil ama öyle hani kullanmayın gençler. Normal e, tamam seri olun ama çok abanmayın. Bak geçenki videoda da söyledim. Hani çok hor kullananlar var. Ondan sonra niye bozuluyor? Niye şu? Abi çok hor kullanmayın arkadaşlar. Ha, seri yapın, seri yapın ama hor yapmayın. Sakin yapın yani. Ben burada şu gündem makinesini bitireyim abi videoyu. Sinyalimizi verelim. Ulan işe bak, tanıtım videosu yaparken hem elma yiyorum. Vay be. <laughs> Evet gençler. Aa, diğer tarafta, neyse. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Ha, şurada var zaten yer. Aynen. Bu arada çok güzel bir şey oldu. Bakın bu kollar gelmesi hakikaten çok güzel oldu ama niye diyeceksin? Tuşlarım boşaldı. Hani çünkü normalde işte şu kulakçıkları sinyal kullanıyorum. Şimdi onu ne yaptım biliyor musunuz? Hani bazen hani otomatik de kullanıyoruz. Şu anki olduğu gibi. Arada manuel otomatik yapıyorum. Mesela düz gidiyorum diyelim. Hani gerçekte G'yi alırsın ya arabayı. Hani sola çekersin sequential, yani sıralı, sıralı olur. Sağ, sağa çekersin tekrar G'ye döner. Ben ona böyle buton atarım. Yani sıralıyla otomatik arasında geçiş. Şurada PlayStation butonu var. Buna atama yapıyorum. Buradan düşürüp alçaltıyorum abi. on numara oldu. Evet. Şöyle aracımızı stop edelim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Efe'ye çok selamlar buradan. Kankacığıma tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sizler de almak isterseniz video açıklamasında Efe'nin Instagram sayfası mevcut. Ayrıca de e, Erol abime de selamlar olsun. Simupek'ten e, G yirmi yedi ve G yirmi dokuz vitesleri için U S B dönüştürücü aparatı. Aynı zamanda orada buton box yapıyor. Oradan da alabilirsiniz. Hatta ben orada Erol abinin yanına gitmiştim, anlatmıştım size. E, onunki de çok kaliteli e, buton box yapıyor. Ondan da alabilirsiniz. Yani Efe ve Erol abiyle iletişime geçip ne isterseniz alabilirsiniz, öyle söyleyelim. Ee, dediğim gibi ürünlerimiz bu şekilde. Bundan sonra bunlarla yollarımıza devam edeceğiz. İzlediğiniz, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ulan bir mesaj gelmesin be. Vallahi gelmesin artık. <laughs> Güle güle arkadaşlar, görüşmek üzere.